Evet, Icebox haritasındayız. Bakalım İfpar'la mı yoksa Fenerbahçe Espor mu? Icebox haritasında galibiyete ulaşacak.
Wall'u kapatsana.
Geliyor, gördük mü?
Fight atalım şurada.
Direkt 5'ti bu arada. Nice oğlum.
Öldü bir.
Gel yanıma, gel yanıma.
Çalıyorum. Çık. Okey geldim.
Vandal alacaklar.
Bir smoke var.
Silahları yok, o silahı alacak biri.
Aldı. Aşağı.
Bir daha.
Öldü.
Geçti elbow, elbow, elbow vur.
Bir tane geçti geçti geçti.
Bir tower bir elbow, bir tower bir elbow.
Bakıyorum elbow'a.
Tower aldım. Öldü. Yakın.
Bravo oğlum.
Nice.
Nice, çok iyi oğlum.
Nice oğlum.
Bravo. Aç wall'u, wall'u aç.
Açtım 50 60 enerji.
Sol attım be.
Oynuyorum ben sağdan. Oynadım.
Sol yakın alt, sol alt.
Bir tane daha sol alt.
Sol alt, alt alt.
Bir can sol alt.
Nice.
Öldü o. Reload'dayım.
Cen, cen, cende.
Görsene.
Molly var.
Bir sandviç bir gen, bir sandviç bir gen.
Çözemiyorum. Elbow çıktı.
Öldü.
Backside. Backside'den bir yerden vurdu.
Backside, backside artı elbow.
Tamam.
Basabiliyor mu bombayı? Viper'ı vuracağım.
Bastım bastım. Öldü.
Helal.
Nice.
Oğlum bizden alabilir mi?
Bravo.
Cellat o.
Alsana bana, ultim gelecek.
OP var Volkan.
Cellat o al.
Hazırız biz.
Bir dakika smoke da olsun.
40 bile yeter. 40 bile kafi bize.
Hazır hazır go.
Go. Gel gel. Dur sola.
Smoke içi bire bitti.
Bir snowman.
City'ye pick al benle.
2 CT, 2 CT.
İki snowman. İki snowman daha.
110.
Oy!
Ananı.
Evet, artık harita başlamak üzere. Takımlar serverdaki yerlerini aldılar. Ajan picklerini de gördük. İfpar'la liderlik mücadelesinde çok önemli rakiplerinden bir tanesini yenmek üzere belki de. Bakalım bunu ikinci harita yapıp tamamlayabilecek mi?
Bir şeyler sıkıyor.
Sola dikkat.
Bir tane daha, bir tane daha.
Koşsanıza.
Bir tane daha.
Koş, smoksuz koş, yapacak bir şey yok.
Yakın. 69 vurdum.
Nate dedim City.
Kendi adam.
Öldü. Side'ı ultileyeceğim beyler, patlatmamı harcamıyorum. Main'e kadar ultiledim.
Ben arcade'de kaldım.
Tower. Flash atıyorum.
Öldü.
Attım.
Bravo oğlum.
Burun kontayla geçene çıkacağım.
Öldü bir.
Öldü bir tane Uğur solunda
O da o da.
Piklemiyorum.
burada.
Knife attım.
Bravo.
Bravo.
Bumbot attı buraya.
Tamam, düştüğü gibi stunlayacağım kanka, kırın onu.
Bir şey yok.
Bomba alıyor lan.
Stunlıyorum onu. Attım attım.
Sağdan.
Öldü.
Öldü.
Bu
Kapıda biri.
Cover var.
kapı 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 kapı. Oynuyor mu side'a ben?
Bekle veriyorum smoke'ları. Sakin.
Bana pikliyor. 100
Solda
Patlattım onu.
vurdum.
Verdim.
flash attım.
Körüm.
100 vurdum amına. Bir can.
Öldü. KJ ultisi var.
Ultim var, ultim var.
Enes ultini harcama.
Ultim var, sakin.
At hemen.
Smoke çıktı galiba.
Solda lan solda.
Solda molly verdim.
Cross kal, cross kal. Anti kalsın
Kaldım cross'um City.
Kaldım cross.
biriniz. Anti kalsın biriniz.
Tamam çıkarız flash'a.
Tower, tower. Kapandım, kapandım, kapandım.
Tamam.
Çık, çık, çık. Nice.
Nice. Geldi burada.
Var. Atabilirsin istiyorsan.
Bekle.
Main'e smoke versene, stun atayım.
Bekle kanka, timing yeriz bak.
Ver, ver.
Bekle veriyorum. Verdim.
Atıyorum Enes, attım.
At.
Knife verdim.
Sakin ol. Sakinliğini koru. Main girecek.
Main olur dikkat et.
Main girecek. Sakinliğini koru. Tower çıkıyorum.
Bomba bizde, bomba bizde.
Öldü.
Tamam. Tower bende. Timing atarsa diye. Sakin ol.
Main'e smoke veriyorum.
Tower girmiş bile sağda.
Thunder'a bakıyorum.
Sakin. 5 4'e 1. Rahat olun.
Flash attı buraya.
Kal böyle, kal böyle.
Nice.
Nice.
Side üstü.
Top side, top side.
Öldü.
Nice.
Top side.
Main.
Bir main.
Bir iç main flash atar. Ayıkta kal.
Raze neydi atmıştı?
İki crossfire. Yapma be oğlum.
GG.
NT oğlum.
Enti.
Elinize sağlık.
Evet, artık maçımıza geçiş yapıyoruz. İfparla ile beraber Fenerbahçe Espor mücadelesi. Bakalım serinin kazananı kim olacak?
Yakın.
Short'a smoke var mı Enes?
Yok yok yok.
Heaven. Öldü Heaven.
Nice. İki short, iki short.
Tamam, crossfire,
Öldü.
O da short.
crossfire.
Short.
Vuracağım vuracağım bekle.
Bravo.
Öldü oğlum.
Nice.
Nice oğlum.
Okum geliyor.
Okun geldi Soner abi.
Bekle. Sol sol sol. Okum geliyor. Okey. Attım backside ok.
Market dolu.
Oynuyorum. Backside.
Backside Odin.
Var backside Odin. Körüm.
City öldü.
Körüm bir daha. Bir daha körüm.
Bir can.
Backside backside hala backside.
Öldü.
Nice oğlum.
Öldü backside.
2v1. 2v1.
Yanıma kapalı gelsene. Taret iki yeri de görüyor.
Geldim geldim geldim.
Kontağına double pick atacağız.
Tamam.
Hanginiz white atılacak onu konuşun.
Toprak ben white atayım.
Gel at.
Hazır mı? 2.
1, 2, 3.
Bravo.
Nice oğlum helal.
Nice.
Çok iyi oğlum. Helal. Enes'im kontama.
Yakın burada.
Atladı. Öldü.
Öldü.
Öldü 2.
Short, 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 short. Last short, last short.
Nice oğlum.
Bravo.
Side'e flash attım.
Açamıyorum toprak.
Görüm kanka.
Açamıyorum toprak. 2.
Flash attım bir daha.
Öldü ki.
O da side dash atmıştı bir yere. Markete dash attı büyük ihtimal.
CT olur.
Yok la market.
Bravo.
Nice.
Flash.
Çektim.
DŞ'de.
2.
Sarstım.
Molly'yam.
Uğur Can. Toprak Can.
Beyler arkanıza flash atacağım.
Toprak Can.
İki öyle.
Adam Can.
Heaven, Heaven geldi.
Heaven.
İki main bir Heaven. Heaven, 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 Heaven.
Heaven, heaven.
Bakıyorum.
Bravo.
Nice oğlum.
Çok iyi comeback.
Nice oğlum helal.
12-12 hadi. Main'e git Enes. Tekleyeyim.
Gidiyorum.
Oynuyorum.
Koş aya. Max 1'a.
Garden, garden, garden.
Heaven'dan koşar.
Çıktı. Nice oğlum.
Öldü. Bir daha.
Bence boş. Bence boş.
Site boştur bence. Kijo yoksa boş.
OP bak, overpeek atma.
Yok yok olamaz.
Sakin. Çok iyiyiz. Müthişiz. Kapıyı da kuruyorum sizin için.
Short. Garden'da, garden'da.
Uğur stun olarak iste benden.
Ok attım gardına. Bu.
Nice.
Volkan abi öldürüş nasıl kanks?
Çok iyi oğlum.
Main 2.
İcen.
Soner'i bayıltacaklar ya.
Side'e bir flash attım. Kör olacağım.
Girdi beyler.
2.
Deniyorum.
Koşuyorum.
İki can. Bir andır iki can.
Çok iyi.
Bir andır iki can. Beraber.
İki can.
Geldim geldim geldim. Bir beraber bekledim. Çok iyisin oğlum.
Göremiyorum. İki cende.
2
İki can.
Sakin.
2 2 gen 2 gen 2 gen.
Bakıyorum soluna Enes.
Öldü.
Can sol.
Sola bakıyorum.
Gen de o da.
Uğur sana.
Sağ. Nice.
Nice.
Helal oğlum Enes.
Of.
Helal lan size beyler. Elinize sağlık.
Ve günün ikinci serisine artık yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Herkese başarılar. Kolay olmayacak bu seri. İki takım için de kolay olmayacak.
Flash geldi.
Açtım birini.
Sarı geçer. Haydi üstü.
Ulti atacağım.
Sarı, sarı arkası.
Attım bir tane daha Mali'ye.
Yok değil. Sarı arkası, sarı arkası Reyna, sarı.
Kontağa direkt çıkıyorum.
Sarı arkasına bakabiliyor musunuz mu?
Ultiyi kırmaya gelecek.
Çözüyor.
Sarı sola.
Markladım.
Nice oğlum.
Yedi galiba ulti bu ya. Yok yememiş.
Yememiş. Öldü.
Nice. Nice.
Nice.
Topside'a bakıyorum. Snowman, Snowman. Snowman.
Veriyorum molly.
İki Snowman bir side, iki
Uğur kapan. Uğur kapan.
Bekle verme Enes.
Snowman bir side.
Uğur kapan.
Kapandım. Okey.
Verdim bir tane molly.
Tamam diğerini atma bekle.
Atmıyorum.
Araya slow geldi, oynayamıyorum ben.
Ben açtım. Bekle.
Çözüyorum.
Çözemez
Koşuyor.
Ben açtım.
çözemez.
Bekle Enes.
Verdim şimdi toprak.
Ver ver. Helal.
Nice oğlum Uğur.
Helal lan sana.
Kapan kapan kapan.
Bekle.
Time oyna.
Sarıda revive var.
Vallahi.
Sight'ta.
Fight'ta gördün.
Bravo.
Bravo. Eline sağlık oğlum.
Nice. Jen öldü.
Ok atacağım.
Solda fightlayalım.
Geldim sola. Reza aldı Jen'i.
4.
120 Viper. 3 gen.
Reyna'yı gören var mı Reyna'yı?
Reyna
O
Sağa bakıyorum.
3
da burada, o
da burada.
3 3 3 3 3.
da burada.
Bir can, bir can, bir can arkası.
Side side, iki side, iki side.
Yürü elbow, yürü elbow.
Yaşamaya bakın. Bravo.
Bravo.
Phantom'la bir flick atmışım.
CT'den
Beyler ultim
Midi vuruluyor ya.
geliyor.
var, soba ultisi yok.
Toprak sızar A'ya.
Biliyorum biliyorum.
Step verdiler.
Toprak kullan ama CT'den atma bence. Raptor'san at. Toprak Raptor'san at, safe olsun. 5 saniye kala atacağım bombayı
Beni dinle.
Ben hala lurk'ü bekliyorum.
yiyeceğiz.
Sakin ol, kargaşa yaratma. Bombaya ulti açacaksın. El bitecek.
Tamam.
Bırakma Oruç.
Neyse bakıyorum.
Tamam bitti el. GG. King'den atlar.
Nice oğlum, GG.
King'e bak, King'e bak, King'e bak.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Tam niye bıraktın?
Atladı atladı soldan.
Bakıyorum.
GG.
Bir lurk büyük ihtimal ya. Tek kişi sıkıyor ama.
Arka lurk biri. GG.
Nice GG.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya?
Tam tersi Parla Espor'da şu anda keyifler yerinde ve bakalım 2-0'a götürmeye çalışacaklar. Onları saldırı tarafında izleyeceğiz.
Yok A arkası.
Var geçti.
Öldü.
Sol sol sol.
Öldü.
Bakıyorum.
Nice oğlum.
Toprak.
Gel açılalım.
Uğur gel. Uğur mid'e gel.
Gel aç.
Bomba burada. Smoke atabiliyor mu Enes önümüze?
Smoke vereceğim. Veriyorum veriyorum. Link geçer toprak TRT smoke.
Uğur bekle.
Geçemez. Geçemez.
Birisi birini görene kadar bekle. Çocuklar birini görene kadar bekle.
Sağdayım toprak.
Kapan kapan sola kapan.
Tamam, kaldım böyle.
Tamam yürü yürü yürü.
Tarı sıkıyor. Link var.
Benim bir yürüyorum.
Link var. Yine deneyelim bir beraber.
Window'una bak.
Spike'da yerde VPN çok güzel bir headshot ama takas var devamında.
Güzel.
Lurz artık tek başına ve o da takaslanıyor. 1-0 Parla.
Art biri. Bir mid bir art. 3 mid.
Art
4
Ben yürüyorum.
vuruyor.
mid. 4 mid. 4 mid.
Ben yürüyorum buradan. Geldi.
Yürüme yürüme.
Enes yakın smoke açalım.
300 300. Go. O da bitti, o da bitti.
Ne yapıyor la?
Yanlış duymadıysam o da bitti.
Cross'um cross'um. Enes açılma. Nice.
Nice. Bravo
Ne yapıyor
Oğlum güzel.
beyler.
O ne
oğlum o?
Güzel orası olsun çıkabilirler mi?
yapıyor oğlum?
Çıkabilirler mi? Güzel çocuğum.
<laughs> Biri burada hala Jet.
Biri sızamaz. Ben bakıyorum sana.
Sal bana sal. Arkaya bak toprak.
Bir tane daha var. Joy. O da burada.
Orada mı?
Hı hı.
Helal oğlum.
Helal olsun. Bakıyorum arkana.
Art var.
Bakıyorum arkana.
Art
A split, A split.
Bakıyorum arkana.
koşuyor beyler.
Ok geldi.
Kaydım ben de direkt.
72 Kayo.
Default'a kuruyor.
Toprak artı çekliyorum. Dip.
City alıyorum beyler.
Art boş.
Görmedim art.
Öldü main. Side öldü.
Backside yoktu. Arkadaşlar yanlış görmediysem backside yoktu.
Bir main.
Açtım main smoke. Bombanın içine de smoke açıyorum.
Asra bilmiyoruz.
Açtım bombanın içine smoke.
Secret
Arkamda.
Bir city. Çöz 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 çöz.
secret secret.
Flowers'a bakıyorum.
Secret'a bakıyorum.
Bitti oğlum.
Öldü. Main.
Main sağ.
Main pick. Ananı main sağla.
Nice nice nice.
Ay!
AWP backside'da.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Oku kır.
Enes'e bir suç alın ya.
Link olur. Retake bırakmışlar.
Retake.
Arka gelecekler.
Kuruyorum kanka.
Bence linki alalım arkadaşlar.
Arkaya çıkıyorum.
Verdim.
Bir arka.
City.
GT.
Arka öldü.
Heaven heaven heaven.
İki sete bir tane city.
Go Astra heaven.
Sonra önüm.
Geldim yanındayım. Pikliyorum pikliyorum.
Bakayım hemen sola.
Heaven sağ, sağ.
Sağda.
Kontağıma çık, kontağıma çık. Kapan kapan.
Bir can bir can beat attım.
Disiplin disiplin disiplin. Kontağıma çık. Nice.
Disiplin. Disiplin toprak. Solumuz Uğur.
Görmedim.
Uğur solumuz %100.
Sağa bakıyorum.
Hoş. Oluyorum ben buraya ya.
Tower'a bir smoke açacağım 3 saniye.
Heaven. Aç aç aç.
Side oynar mı?
Bekliyor kanka burada.
Onu vuralım Enes.
Yürüdü. Bravo Toprak. Bravo. Veriyorum smoke, veriyorum stun'ı.
OP OP.
OP.
Yemedi knife'ı. Kimse yemedi knife'ı.
Pick alacak. Bir daha pick alacak.
At flash'ı, at flash'ı, at flash'ı.
Attım.
Attım.
Çekme açtı.
Çektim.
Zıplayacak. Backside.
Bir de molly verdim.
Pit var, pit.
Flash'a çıkıyorum Volkan abi.
Smoke arayacak, smoke arayacak pit şimdi.
Knife yedim artta.
Pit.
Pit pit pit. 57 pit.
Pit, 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 pit önümüz.
Oynuyorum Volkan abi. Öldü. Ulti açtım.
City operatör.
Kalalım burada, kalalım burada. Körüm.
Bombayı almamız lazım City operatör.
Öldü.
Bomba.
Beyler artanız bende.
Öldü öldü tamam.
Kayo da orada, Kayo da orada.
Arta bakıyoruz.
Flash attı ben.
Arta bakıyoruz.
Vur gel sağ, sağ oynayalım ki.
Burada burada burada. Öldü.
Nice.
Vuruyorum.
Sen ne?
Flower gap, flower gap.
Hadi Flower'da.
Main de gel. Güzel.
Nice GG.
GG.
Nice oğlum helal.